Kördüğüm oldu artık aşkın kader çizgisi. Hiçbir şey söylemeden çekip gittim bu gece. Destanların namını düze çıkarmak için sevgiyi mutluluğa tercih ettim bu gece. Kavuşmak gerekmiyor, derdi başka aşığın. Umutların sönerken erdi aşkı ışığın. Aşk yurdunda yerleşik ferdi köşke eşiğin, ödediğim bedeldir, idrak ettim bu gece. Olan oldu sevdiğim, sakın küsme sevdaya. Tercihlerim yüzünden ceza kesme sevdaya. Sırt çevirdim rızamla, mutlu resme, sevdaya. Ne isyan ettim aşka, ne kin güttüm bu gece. Seni çıkmazda koyup bu sevdada kalamam. Bile bile afete son sürat yol alamam. Belki yanlış geliyor, kaderi oyalamam. Ama seni silmedim, yandım, tüttüm bu gece. Böylelikle aşkımız hayatta kalmış oldu. Cennette bir kavuşma şansımız olmuş oldu. Ve sevginin gereği yerine gelmiş oldu. Bu yüzden bugünümü riske attım bu gece. Yargılama bu sırra kadem basışla beni. Kandırma o delici, haşin bakışla beni. Bir vuslat olacaksa o gün bağışla beni. Söylediğim sözleri bir bir yuttum bu gece. Bana ülfeti değil, yalnız sevgini dayat. Pervanelik bu işte, düşünce kıt, aşk bayat. Zorunlu bir azaptan kaçtım sanıyor hayat. Bilinen tüm erdemler benim zıttım bu gece. İlaç fayda etmiyor bir çift söze kanana. Bugün dünya gözüyle son kez baktım canana. Cehennem ocağında çıra oldum yanana. Ecel denen şerbeti ben de tattım bu gece.
Bugün bütün meftunlar bana akıl danıştı. Kan çanağı gözlerim karanlıkla tanıştı. Bütün dertliler bugün yalnız beni konuştu. Bütün şarkılarıma hüzün kattım bu gece. Bugün sevdiceğimin cemaline eriştim. Akıbetime düşman, yüreğimle vuruştum. Azrail'le imkansız bir yarışa giriştim. Felekle çok çetin bir bahis tuttum bu gece. Felekle çok çetin bir bahis tuttum bu gece.